Beşiktaş'ta Valerien Ismael dönemi pek de istendiği gibi başladı diyemeyiz. Beşiktaş'la beraber 6 lig maçına çıktı Valerien Ismael ve yalnızca 2 galibiyeti var ki bu galibiyetlerden bir tanesi kendi sahasındaki Alanyaspor maçı. 4-1 kazanılan hem skor hem de oyun olarak nispeten tatmin eden bir maçtı. Ama bu maç dışındaki diğer 5 maçta özellikle abi Giresunspor, Kasımpaşa, Kayseri ve Fenerbahçe, yani son 4 maç için bunu söyleyebiliriz. Yani Trabzon maçı daha ilk maçıydı, nispeten fena olmayan bir oyun oynadı ama tabii maçta Trabzon'un da bazı oyun zafiyetleri vardı. Özellikle son 4 maç ne skor olarak ne de oyun olarak dediğim gibi Kayseri maçı kazanılmasına rağmen tatmin etmedi. Ayrıca Kayseri maçı Kevin N'Koudou'nun tamamen müthiş olağanüstü bireysel çabasıyla çevirdiği bir maç diyebiliriz. Neredeyse tek başına aldı maçı N'Koudou oyuna girdikten sonra. Şimdi abi Avrupa'nın önemli liglerindeki büyük takımlar için, yarışmacı takımlar için kazanamadıkları bir maç, iki maç bile olsa hem oynanan oyun, hem teknik adamın saha içi tercihleri, hem oyuncuların bireysel performansları tartışılır. Bu gayet normal. Yani Beşiktaş'ın da özellikle son 4 maç üzerinden oynadığı oyunun tartışılması çok doğal. Ama abi bütün bu eleştirileri toplayıp birleştirip gene Türkiye'de üçlü savunma olmaz, üçlü savunma oynayan takım Türkiye'de şampiyon olamaz, Beşiktaş üçlü oynadığı için kötü oynuyor falan gibi gerzek fikirlere getirirseniz o zaman yaptığınız eleştirinin bir anlamı kalmaz. Valerien Ismael'in temel oyun planı üçlü savunmaya dayanıyor, evet. Ama üçlü savunmadaki oyunu üzerinden bir çözüm bulmak lazım. Şimdi abi çok kısa birkaç ay öncesine gidelim. Fenerbahçe'den ayrılan Vitor Pereira'nın da gönderilme sebebi başta Mesut Özil ve üçlü savunma meselesiydi. Peki Vitor Pereira'nın oynattığı üçlüyle Valerien Ismael'in oynattığı üçlü temel olarak birbirine benziyor mu veya kısaca Vitor Pereira'nın oyunundan Valerien Ismael'in oyununa bir geçiş yapalım. Şimdi Vitor Pereira hemen hemen bu şekilde bir üçlü savunma dizilişi kullanıyordu. Fenerbahçe'nin elinde çok net bek oyuncuları olmadığı için Ferdi'yi sol kanat bek gibi, Osayi Samuel de sağ kanat bek gibi evriltmişti. Bununla beraber hem atletik hem de topu taşıyabilen Tisserand üçlü savunmanın sağ koridorunda devamlı topla çıkış yapıyordu. Tıpkı üçlü savunmanın sol kenarında oynayan Attila Szalai gibi. Yani üçlü savunmanın sağ ve sol stoperlerinden topu merkeze kadar taşımalarını istiyordu Vitor Pereira. Merkezde kullandığı ikililer ise genel olarak Gustavo ve Crespo yazdım ben. Kim Min-jae ile beraber Fenerbahçe'nin merkezden geçiş yemesini istemediği için defansif 2-6 numara tipi kullanıyordu Vitor Pereira. Ön taraftaki üçlüsünü ise genel olarak yetenekli ve kıvrak oyunculardan oluşturup ceza sahası civarında onları topla buluşturup onların yapacağı bireysel aksiyonlarla atağın sonlanmasını bekliyordu Vitor Pereira. Yani Vitor Pereira'nın genel oyununu Topla savunmadan çıkarken iki kenar stoperin topu taşıdığı, rakip yarı sahaya yerleşildiğinde ise beklerle beraber genişleyen bir oyun ve topu ön taraftaki beşlinin, yani ön üçlü ve iki bekle beraber bireysel yetenekleriyle hata sonlandırması beklenen bir takım. Yani Vitor Pereira'nın takımı da topu ön tarafa ya driblingle ya da direkt dikine uzun paslarla taşıyıp bir an önce atağı sonlandırmaya çalışıyorlardı ve dönen toplarda ise burada kullandığı çift altı numaranın basıp topu tekrardan kazanmasıyla beraber yine atağı hemen sonlandırmaya yönelik bir temel oyun planı vardı Vitor Pereira'nın. Yani Pereira da ön taraftaki yetenekli üçlüsü ve kanat forvetlerden bozma iki kanat bekiyle atağı bir an evvel sonlandırmaya çalışıyordu bireysel yetenekle. Bir pas oyunu gene yoktu yani. Şimdi abi gelelim Valerien Ismael'in oynatmaya çalıştığı üçlü savunmaya. Şimdi Beşiktaş'ta hiç kimsenin sakat olmadığı ve herkesin sağlıklı olduğu bir kadro düşünelim. Arkada Wellington, Vida ve Montero'yu kullanıyor Valerien Hoca genel olarak. Eğer eksik varsa da buraya Serdar Saatçi, Umut, Necip bunları çekiyor. Wellington geçen sene Beşiktaş şampiyon olurken Beşiktaş'ın en joker oyuncularından bir tanesiydi abi. Kaldı ki Sergen Hoca ilk aldırdığı zaman çok eleştirilmişti ama Wellington'un şöyle bir özelliği var abi. Fiziğine dışarıdan baktığın zaman hantal duran bir oyuncu gibi gözükse de Wellington aslında çabuk bir oyuncu. Ama uzun mesafede yavaş. Ama kısa mesafede çabuk ve topu hemen kazanıp buraya doğru da zaman zaman gelip bir orta saha gibi Beşiktaş'a çok destek veriyordu geçen sene. Yine bu sene de Wellington rakipten en çok top kazanan ve sahipsiz top en çok kazanan stoperlerden bir tanesidir. O yüzden burada Wellington'u kullanmak, burada sol ayaklı Montero'yu kullanmak ki Montero'nun en büyük handikapı çok ağır ve fiziksel olarak sert bir oyuncu değil. Yani ikili mücadeleye girdiği zaman kazanabilme oranı çok düşük bir stopere göre. Vida'nın da burada zaman zaman çok fazla bireysel saçmalamaları artık can sıkıyor Beşiktaş'ta. Yani mantalite olarak doğru bir diziliş ama oyuncu özelliklerinin yetmediği bir üçlü savunma var Beşiktaş'ta. Buraya dediğim gibi işte zaman zaman Serdar'ı buraya çekersiniz. Kaldı ki eldeki malzemeye göre Wellington'u değiştiremezsiniz. Yani buradaki sıkıntı oyuncuların bireysel olarak yetersizliği diyebiliriz. Şimdi abi gelelim merkez orta sahaya. Eğer bir takım 3-4-3, 3-4-1-2 yani üçlü savunmanın önünde dörtlü merkez orta sahayla oynuyorsa ki bunların iki tanesi kanat bek olacağı için çizgiye açılacaklar. Bütün bu 50-60 metrelik alan bu iki oyuncunun kontrolüne kalıyor. Yani üçlü savunma oynarken bu dörtlü merkezli üçlü savunmalarda en çok atlanan noktalardan biri merkez orta saha abi. Herkes işte üçlü savunma, 3 stoper kim oynayacak? İşte kanat bek çok önemli. Santrafor kim abi falan derken merkez orta sahayı unutuyor abi. Merkez orta sahanın bu oyun düzenindeki Valerien Ismael'in oyunu, yani demin işte Vitor Pereira'nın oyununun fiziksel güce de Temelde aslında fiziksel güce dayalı olduğu ve ön tarafta da yetenekli oyuncularla işi bitirmeye çalıştığı bir oyun düzeni olduğunu söyledik. Valerien Ismael'in oyunu tamamen tempoya dayalı. Full tempoya dayalı bir oyun. Beşiktaş topla oynarken geride hiç topa sahip olmaya çalışmıyor ya da geriden işte oyun kurup rakip yarı sahaya yerleşip yine bir pas oyunu oynamaya hiç çalışmıyor. Tamamen topu vurup veya tamamen direkt dikine paslarla işte Ghezzal'a olabilir veya burada artık rakip yarı sahaya yerleşmiş beklere doğru uzun toplar olabilir. Rakip yarı sahaya direkt gidip atağı direkt sonlandırmaya çalışıyor Beşiktaş. Şimdi abi Emirhan yaşına rağmen derbide burada oynayabileceğini çok net gösterdi. Yani bu iki tarafı çok iyi oynuyor. Hem savunmayı hem hücumu çok iyi oynuyor. Çünkü oyuncu bir kere yetenekli, artı temposu da var. Burada abi Josef de Souza bütün bir sezon o Valerien Ismael'in olağanüstü tempolu oyununda tüm merkezin 60-70 metrelik yükünü defansif olarak özellikle kaldıramayabilir. İşte o zaman da önümüzdeki sezon buraya Gedson Fernandes gelecek. Çünkü bu oyunun temeli tempo. Yani Gedson Fernandes de çok yetenekli bir oyuncu. Emirhan da yetenekli. Yani yetenek olarak zaten sıkıntı yok. Ama bu oyunda merkez orta sahadaki bütün boşluğu devamlı tempo, devamlı tempoyla doldurabilmesi Beşiktaş için kilit nokta bu merkez orta saha ikilisinin ne yapacağı. Rıdvan'la Rozier veya Fenerbahçe maçında Kenan Karaman, ki Kenan Karaman beklenenden iyi iş yaptı. Abi rakip yarı sahaya yerleştiği zaman Beşiktaş nispeten şu şekilde bir yerleşime gidiyor. Üçlü savunma oynuyorsanız ve kanat beklere devamlı çizgi koridorunu kullanacaksa, yani içeri kat ederek oynamıyor. İkisi de çizgiyi kullanıyorlar. Şimdi Beşiktaş takımı yerleştikten sonra rakip yarı sahaya top ya Rıdvan'a geliyor ya da Rozier'e geliyor. Veya Ghezzal kendini savunmacılardan kurtarıp çıkarıp buralara kadar falan gelirse Emirhan'la beraber burada topla buluşuyorlar. Çünkü rakip savunmada dar bir alan savunmasına yerleşiyor ve siz oyunu enlemesine açabildiğiniz için beklerle beraber toplar genelde beklere geliyor. O zaman sizin yerleşik hücumda bütün üretkenliğinizin belki de %80'i bu iki beke kalıyor abi. Bu Rıdvan olur, Rozier olur. Dediğim gibi Umut Meraş olur veya Kenan olur. Önemli değil. İki kanat beke kalıyor bütün üretim. Burada da abi Rozier'de, Rıdvan da çok üretken oyuncular değiller. Bunlar top geldiği zaman gelişine içeri topu kesecekler. İsabetli keserlerse pozisyon olur. Kesemezlerse olmaz. Beşiktaş'ın kesinlikle beklerden aldığı verimi arttırması lazım. Bir bek transferi yaparlar mı onu bilmiyorum. Muhtemelen yapmazlar ama Rıdvan giderse kesinlikle lazım. Ki Rozier uzun süreli bir sözleşmesi var Rozier'in de. Valerien Hoca'nın. Rakip yarı sahaya Beşiktaş yerleştiğinde top beklerden herhangi birine gittiği zaman takımın alacağı pozisyonu çok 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 iyi çalıştırması lazım abi. Çünkü <laughs> Beşiktaş'ın sete setteki birincil rakibi açma, gol pozisyonuna girme ve skoru bulabilme planı bekler üzerinden yürüyor. Bütün bu hücum yükünün en önemli kısmının beklere binmesinin sebeplerinden biri de belki de bence en önemli sebep abi, Larin ve Batshuayi. Rakip savunmadan Larin kurtulacak veya rakip savunma bir hata yapacak, Larin'i boş bırakacak da Larin'in tam kafasına veya ayağına top gelecek de Larin bunlardan 10'da birini, 15'te birini içeri atacak. Böyle bir oyuncu olamaz abi. Yani Batshuayi kaç 15 tane falan golü var Batshuayi'nin. İşte tüm kulvarlarda falan toplayınca daha da fazla çıkıyor gol sayısı. Gol sayısında hakikaten sıkıntı yok. Ama gol, yani kaçırdığı gol sayısı inanılır gibi değil abi Batshuayi'nin. Olmaz yani. Hakikaten olmaz. Bir büyük takımın, bir yarışmacı takımın en önde oynayan oyuncunun bu kadar gol kaçırma hakkı yok. Ayrıca oyuna da katkısı yok. Skordan da önemlisi oyuna katkısı yok abi. Yani buraya kadar gelip orta sahada işte Josef, bütün bu orta sahanın yükünü Josef Emirhan'dan veya Ghezzal'ın sadece topu ayağına alıp bir şeyler üretme işinden bütün bunlardan yük alabilecek bir oyun oynamıyor Batshuayi. Abi sen de buraya geleceksin gerekirse. Rakip savunmanın dengesini bozacaksın. Larin veya onun yerine oynayan oyuncu da buralara kadar gelecek gerekirse. Abi Beşiktaş'ın Larin ve Batshuayi ikilisi sadece ceza sahası içinde topun kendilerine gelmesini bekledikleri ve oyuna hiçbir katkı vermedikleri için, ya ne bileyim bir bağlantı olursunuz ya bir sahte koşu dışarı gösterip içeri boş koşu gösterirsiniz. Hiçbir şey yapmıyorlar. Sadece topu burada bekliyorlar. İşte offside'den kaçıyorlar, bu kadar abi. Tamamen topun kafalarına veya tam ayaklarına kesilmesini bekliyorlar. Dolayısıyla Rıdvan'la Rozier veya kanat bekte oynayan herhangi iki oyuncu da çıkıp çıkıp sadece buradan orta kesiyorlar. Çıkıyorlar kesiyorlar, çıkıyorlar kesiyorlar. Oysa ki bu oyuncular, bu ön ikili pas oyununa dahil olabilseler hem Valerien Ismael'in eli rahatlayacak, buradan ekstra bir oyun çıkabilecek, hem de beklerinizi sadece şu bölgelerden orta yapmak zorunda bırakmayacaksınız. Bu bekleri özellikle üçlü savunma oynayan ve bekiyle enlemesine genişleyen takımların yapabileceği en verimli oyunlardan biri olan bekleri buradan içeriye doğru kaçırma oyununu oynayabilecek Beşiktaş. Şu ikili biraz pasa yatkın olsa, biraz topa sahip olma oyununa yatkın olsalar. Bu bekleri buradan buraya kaçırdığınız zaman rakip savunmayı çok daha rahat delersiniz. Ama işte bu oyun için bir Aboubakar lazım yani mesela. Negredo lazım, her ne kadar beğenilmese de Negredo'nun duvar olma özelliği çok iyiydi abi. Tartışmasız olağanüstü bir fizik kondisyon lazım Beşiktaş'a bir. İkincisi mutlaka iki tane stoper lazım. Biri sol ayaklı olacak. Yani burada Montero'nun yaptığı işi, Montero'nun biraz daha atletiğini, potansiyellisini düşünün abi. Veya Vida'nın artık daha az hata yapanını veya nispeten biraz daha potansiyelli olabilecek olanını düşünün. Serdar Saatçı'yı mutlaka bir rotasyon içinde kullanacaktı Valerien Ismael burada. Yine Necip'i, Umut Meraş'ı. Eğer Rıdvan gidecekse kesinlikle bir tane bek oyuncusu lazım ama daha da önemlisi bu ikisinin yerine iki tane oyuncu lazım abi. Çok aşırı skorer olmasına da gerek yok abi. Batshuayi'nin gol sayısı düşük değil. Oyuna katkısı düşük. Ve çok bariz goller kaçırıyor. Artık kabul edilebilir değil. Net bir tane hem skor gücü fena olmayan ama Pas oyununa, topa sahip olma oyununa katılacak. Burada rakip yarı sahaya yerleştiğinde stoperlerin kucağında beklemeyecek. Buralara gelip oyunu rahatlatıp beklerin de zaman zaman arkaya inmesine katkı sağlayacak bir santrafor ve bir kenar forvet lazım. Burada N'Koudou olmaz. Çünkü N'Koudou olduğu zaman bütün bu koridoru N'Koudou tek başına kullanıyor. Yani N'Koudou Beşiktaş'ta bir rotasyon oyuncusu olur abi bence. Üçlü savunma oyununda bence. Çünkü N'Koudou burada oynadığı zaman Rıdvan da farz edelim ki arkasında oynuyor. Şimdi Rıdvan bu koridoru kullanmak istiyor. Ama N'Koudou da bu koridoru kullanıyor abi. N'Koudou öyle topu içeri doğru kıran oyun kurucu tipli, Nwakaeme tipli falan bir sol kenar oyuncusu değil. N'Koudou burada topu alacak ve o patlayıcılığıyla savunmanın üstüne sağa veya sola doğru topu sürecek. O zaman Rıdvan'ın da önünü kapatıyor koridorunu. Rıdvan da buradan içe gelip orta saha gibi oynayabilecek bir oyuncu değil. O yüzden Rıdvan'la N'Koudou birbirini bozuyor. İşte burada belki Güven Yalçın değerlendirilebilir. Bak bu olabilir. Yani burada Güven, sen baba içeri doğru kat eden ama topla da oynayabilen kenar forveti olarak oyna denilebilir ama Güven'in de işte temposu ne kadar yeterli. Çünkü Beşiktaş top rakipteyken de bir pres oyunu oynamaya çalışıyor. Tartışmasız bir santrafor. Rıdvan giderse sol kenar, kanat bek ve mutlaka iki tane stoper abi. Merkezde de Josef'in sözleşmesi bitiyor mu bilmiyorum. Bitiyorsa uzatmak lazım. Gedson da geliyor. Orası idare edilebilir. İşte onun dışında Beşiktaş'ın Ersin, Emirhan, Rıdvan ve Serdar Saatçi dörtlüsüyle derbiye çıkıp 4 tane öz kaynak oyuncuyu sahaya koyması önemlidir. Valerien Ismael'in de sezon sonunda zaten 2 maç kaldı. Ben bu iki maçta da yine aynı oyun üzerinde oynaması gerektiğini ve oyuncuların buna alışmaya, yani en azından önümüzdeki sezon kadro planlamasına yer alacak oyuncuların buna nispeten biraz daha alışması gerektiğini düşünüyorum. Bu oyuncu profilleri olmadan Beşiktaş'ın oyununu eleştirsek bile Valerien Ismael gitsin, üçlü savunma olmaz gibi gerzekliklerden uzak durun abi. Belli oyuncu profilleri gelsin. O zaman izleyelim Valerien Ismael'in oyununu. Doğru eleştiri, doğru mantık budur. Umarım da video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.